Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde Visual Studio iki bin on üç programında bulunan Solution Explorer, Toolbox ve Properties panellerinden bir önceki dersimizde oluşturmuş olduğumuz ilk uygulama adlı proje üzerinde ilk C Sharp kodumuzu yazarak nasıl çalışılacağından bahsedeceğiz. Visual Studio iki bin on üç adlı programı mouse ile çift tıklayarak çalıştırın. Start Page ekranı üzerinden Recent adı altında son çalışmış olduğunuz projelerin listelendiğini bir önceki dersimizde öğrendiniz. Recent adı altında bulunan ilk uygulama adlı projeye tıklayarak projeyi başlatın. Karşınıza Form bir isimli bir form tasarımı çıkmaktadır. Bu form üzerine ileride sırasıyla göreceğiniz buton, listbox ve combo box gibi kontroller ekleyebileceksiniz. Sağ tarafta bulunan Solution Explorer panelini görmektesiniz. Üzerine tıklayarak paneli açın. İlk uygulamam adlı bir solution göreceksiniz. Parantezler içerisinde ise bir project yazmaktadır. Visual Studio çalışma ortamında projeler bir solution altında açılır. Bir solution içine farklı dilde ve tipte projeler dahil edebilirsiniz. Visual Studio ile bir solution açıldığında Solution Explorer paneli ile solution içinde bulunan tüm projeleri, ilgili dosya ve klasörleri görüntüleyebilirsiniz. Panel içerisinde bulunan koyu yazı tipinde gözüken proje, Solution içindeki başlangıç projesidir. Bu panelden öğle üzerinde silme, kopyalama, taşıma, ismini değiştirme gibi işlemleri de yapabilirsiniz. Sol tarafta bulunan Toolbox paneline tıklayarak paneli açın. Panel açık iken üst kısımdaki ikinci simge olan Auto Hide seçeneğine tıklarsanız ilgili paneli ekranda sabitleyebilirsiniz. Tekrar tıkladığınız takdirde yine gizli hale dönecektir. Birinci simge olan Windows Position seçeneğine tıkladığınızda açılır bir menü çıkacaktır. Float seçeneğini seçerseniz ilgili paneli ekranın istediğiniz kısmına taşıyabilirsiniz. Toolbox içerisinde Common Controls, Containers, Menu, Toolbars, Data gibi kontrol kategorileri mevcuttur. Common Controls kategorisini açın. Common Controls adı altında en çok kullanılan varsayılan kontrolleri görebilirsiniz. Örneğin, üzerine tıklamamıza olanak sağlayan buton, form üzerine resim eklememize olanak sağlayan Picture Box gibi. Bir kontrolü form üzerine ekleyebilmek için iki yöntem vardır. Birinci yöntem, ilgili kontrolün üzerine gelip mouse'un sol tuşu ile çift tıklayarak form üzerine ekleyebilirsiniz. İkinci yöntem ise ilgili kontrolün üzerine gelip mouse'un sol tuşuna basılı tutarak kontrolü sürükleyip form üzerine bırakarak ekleyebilirsiniz.
İlk C Sharp kodumuzu yazarak bir örnek yapalım. Örneğin form üzerinde bir adet buton olsun. Buton üzerinde yazan yazıyı bana tıkla olarak değiştirelim. Ve butona tıkladığımız anda ufak bir mesaj ekranı içerisinde ekrana bana tıkladın yazısını yazdıralım. Toolbox paneli altında bulunan Common Controls kategorisi içerisindeki buton kontrolünü sürükleyip form üzerine bırakın. Form üzerine eklemiş olduğunuz butonu mouse'un sol tuşu ile seçin. Üzerinde yazan buton bir yazısını bana tıkla olarak değiştirin. Bunu yapmak için ilgili kontrol seçildikten sonra sağ tarafta bulunan Properties paneli açmanız gerekmektedir. Seçmiş olduğunuz kontrolün bir takım özelliklerini bu panel içerisinden görebilirsiniz. Örneğin butonun arka plan rengi, yazı rengi, yazı tipi, yazı boyutu, butonun boyutu, üzerinde yazan yazısı, tasarımı ve benzeri özellikleri bu panel üzerinden değiştirebilirsiniz. Buton üzerindeki yazıyı değiştirmek için Properties panelindeki Text özelliğini kullanabilirsiniz. Text özelliğindeki buton bir değerini bana tıkla olarak değiştirin ve Enter tuşuna basın. Görmüş olduğunuz gibi butonun üzerindeki yazı değişti. Properties paneli üzerinde butonun Name özelliğini değiştirelim. Name özellikleri benzersiz olması gerekmektedir. Örneğin form üzerinde iki adet butonunuzun olduğunu varsayalım. İkisinin de ismi buton bir olamaz. Form üzerine eklediğiniz kontrollere mantıklı isimler vermek geliştirme aşamasında size daha kolaylık sağlayacaktır. Örneğin form üzerine eklediğimiz butonun name özelliğini değiştirelim. Name kısmındaki buton bir değerini B T N bana tıkla olarak değiştirin. Artık bu butonun ismini B T N bana tıkla olarak değiştirdiniz. Ekranda görmüş olduğunuz form tasarımını yani uygulamayı çalıştırın. Uygulamayı çalıştırmak için üst kısımda bulunan bir oynatma simgesi olan ve yanında Start yazan butona tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi uygulamanız başarıyla çalıştı. Uygulama çalıştığı anda Visual Studio kısmına hiçbir şekilde müdahale edemezsiniz. Örneğin yeni bir kontrol ekleyemezsiniz. Çünkü uygulama çalışmaya devam etmektedir. Kaldığınız yerden devam edip yeni özellikler ekleyip bir takım kodlar yazacaksanız uygulamayı durdurmanız gerekmektedir. Uygulamayı durdurmak için Visual Studio ekranında üst kısımda bulunan durdur simgesine tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi uygulama başarıyla durduruldu. Oynatma simgesine tıklayıp başlatmak yerine klavyeden F beş tuşuna basarak da uygulamayı çalıştırabilirsiniz. Durdurmak için ise Shift ile beraber F beş tuş kombinasyonunu kullanabilirsiniz. Uygulamayı F beş tuşuna basarak çalıştırın.
Bana tıkla yazılı butona mouse ile tıkladığınız anda karşınıza hiçbir mesaj ekranı çıkmamaktadır. Bana tıkla yazılı butona tıkladığınız anda bir uyarı mesajı çıkartmak için ilk C Sharp kodumuzu yazalım. Uygulamayı Shift ile beraber F beş tuş kombinasyonuyla veya Visual Studio üzerinde durdur simgesiyle durdurun. Form üzerinde bulunan buton kontrolüne çift tıklayın. Form bir adlı formumuzun kod ekranı karşınıza gelmektedir. Süslü parantezler içerisinde B T N bana tıkla adlı butona tıkladığınız anda yapılacak işlemlerin kodlarını yazabilirsiniz. Private void B T N bana tıkla alt tire click yazısına dikkat edin. Private void kelimeleri şu an için size bir anlam ifade etmese de B T N bana tıkla alt tire click kısmını inceleyelim. B T N bana tıkla kısmı ilgili kontrolün adını bize vermektedir. Alt tire işaretinden sonraki click ise ilgili kontrolün hangi olayının tetiklendiğini gösterir. Click kelimesinin Türkçe anlamını tıklama olarak düşünebiliriz. Yani tıklama anında click olayının tetiklendiğini belirtiyor. Böylelikle private void B T N bana tıkla alt tire click kodunun süslü parantezler içerisinde yazılacak olan tüm kodların butona tıklandığı zaman çalışacak olan kodlar olduğunu öğrenmiş oldunuz. Süslü parantezler içerisinde ekrana bir mesaj penceresi çıkartıp içerisine bana tıkladınız gibi bir uyarı mesajı çıkartacağımızı söyleyelim. Ekrana bir mesaj kutusu çıkartmak için MessageBox adlı sınıfı kullanmanız gerekmektedir. MessageBox ekranda mesaj penceresi açmamıza olanak sağlayan bir sınıftır. MessageBox yazdıktan sonra nokta işaretini koyduğunuz zaman ilgili sınıfın altında bulunan tüm metotları ekranda göreceksiniz. Metot kavramını ilerleyen eğitim bölümlerimizde detaylı olarak inceleyeceğiz. Konumuza dönecek olursak nokta işaretini koyduktan hemen sonra ekranda mesaj penceresini göstermemizi sağlayan show metodunu kullanmamız gerekmektedir. MessageBox nokta show yazın. Show kelimesinden hemen sonra parantez açın. Ve çift tırnaklar içerisinde bana tıkladınız yazın ve parantezi kapatın. Yazmış olduğunuz kodun sonuna noktalı virgül işaretini koyun. Son olarak yazmış olduğunuz kodun ekranda görmüş olduğunuz kod ile aynı olduğundan emin olun. Kodları yazarken büyük küçük harf duyarlılığı vardır. O yüzden kodlarınızı yazarken dikkat etmenizde fayda var. Eğer MessageBox kelimesindeki M veya B harflerini büyük değil de küçük yazdığınız takdirde veya diğer harfleri küçük değil de büyük yazdığınız takdirde sistem bunu algılayamayacaktır. Ve uygulamayı çalıştırmayı denediğiniz anda size bir hata mesajı dönecektir. Örneğin MessageBox kelimesindeki ilk M harfini küçük harf ile yazalım.
Klavye üzerinden F beş tuşuna basarak uygulamayı çalıştırmayı deneyin. Karşınıza bir hata mesajı çıkacaktır. Bu hata mesajı ilgili kodunuzda hata olduğunu, hala çalıştırmaya devam etmek isteyip istemediğinizi sormaktadır. Yes seçeneğini seçerseniz uygulamanız başlayabilir ancak butona tıkladığınız anda herhangi bir olay tetiklenmeyecektir. Eğer No seçeneğini tıklarsanız kodunuzda yapmış olduğunuz hatanın ne olduğunu size Error List adlı bir panelde gösterecektir. No seçeneğine tıklayın. Ekranda görmüş olduğunuz gibi The name message box does not exist in the current context hatasını size göstermektedir. Bu hatanın üzerine mouse'un sol tuşu ile çift tıklayın. Sizi ilgili hatanın olduğu kod bloğuna götürecektir. Hatalı olan kodun altı kırmızı veya yeşil çizgiyle gösterilecektir. Message box kodunu tekrar eski haline çevirip ilk harfini büyük harf olarak değiştirin. Kodunuzun büyük küçük harf duyarlılığını da göz önüne alarak ekranda görmüş olduğunuz kod ile aynı olduğundan emin olduktan sonra klavye üzerinde F beş tuşuna basın ve uygulamayı çalıştırın. Uygulamanız başarıyla çalıştı. Form üzerinde bulunan butona tıklayın. Click yani mouse ile tıklama olayını tetiklemiş olduğunuz için çalışacak olan messagebox nokta show bana tıkladınız kodu sayesinde ekrana bana tıkladınız uyarısı çıkmaktadır. OK butonuna basarak mesaj penceresini kapatın. Shift ile beraber F beş tuş kombinasyonu ile uygulamayı durdurun. Bu eğitim bölümümüzde Visual Studio iki bin on üç üzerindeki panellerin kullanımını, Toolbox panelinden nasıl kontrol ekleneceğini, Solution Explorer panelinden projemiz içerisinde yer alan dosyalar üzerinde ne gibi işlemler yapılacağından ve ilgili kontrolün üzerinde tasarımsal değişiklikler yapabileceğimiz Properties panelinden bahsetmiş olduk. İlgili kontrolün tıklama olayını tetikleyerek ilk C Sharp kodumuzu yazarak ekrana bir mesaj penceresi çıkartmış olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.